İndirim istediği dönercinin sahibi üç çocuk annesi Kader Balcı'yı, bıçaklayarak öldüren Recep Özkan'ın otuz altı, akli dengesinin yerinde olmadığı yönünde raporu bulunduğu, yedi yıl önce de babasını öldürdüğü ortaya çıktı. Öldürülen Balcı'nın son sözü ise, çocuklarım görmesin beni, olmuş. Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesinde bulunan dönerciye gelen ve akli dengesinin yerinde olmadığı belirtilen Recep Özkan, iş yeri sahibi Kader Balcı'dan indirim yapmasını talep etti. Talebi reddedilince de üzerindeki bıçağı çıkartıp, Balcı'ya saldırdı. Kendisini korumaya çalışan kadın aldığı bıçak darbeleriyle yere düşerken, sesler üzerine iş yerine giren çevredekiler, Özkan'ı elindeki bıçağı alıp, etkisiz hale getirdi. Güvenlik kameralarına da yansıyan saldırının ardından olay yerine sağlık ve polis ekipleri geldi. Sağlık ekiplerince Çerkezköy Devlet Hastanesi'ne kaldırdıkları üç çocuk annesi Kader Balcı, doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Recep Özkan ise polis tarafından gözaltına alındı. Recep Özkan'ın yüzde kırk bir akli dengesinin yerinde olmadığı yönünde raporu bulunduğu, iki bin on dört yılında da babasını öldürdüğü, bir süre cezaevinde yatıp çıktığı öğrenildi. Polisteki ifadesinde döner almak için iş yerine gittiğini belirterek, param yoktu indirim talep ettim ama kabul etmedi. Bunun üzerine sinirlenip, saldırdım dediği belirtilen Özkan'ın üzerinden yüz yetmiş lira çıktı. Özkan, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Öldürülen Kader Balcı'nın iş yeri komşuları olaydan büyük üzüntü duyduklarını dile getirdi. Esnaf Ertan Türk, çığlık sesleri duyup dönerciye girdiğini belirterek, gittiğimde kadın yerde yatıyordu. Bıçaklanmıştı, baygındı. yüz on ikiyi aradım, yol tarifi için dışarı çıktım. Şahsı salmadık, kaçmasın diye sandalyeye oturttuk, tepkisizdi, polisleri aradım. Polisler geldi, teslim ettik. Kadın ölmeden önce, abi çocuklarım görmesin beni, dedi. Tamam abla konuşma sakin ol, diyerek, ambulansın gelmesini bekledik. Hastayım diye sokakta gezen ruh hastası birinin böyle bir olayı yapması, yavrularını öksüz bırakması son derece yanlış. Sözün bittiği yer, bir hiç uğruna. Çok iyi, kendi halinde bir bayandı. Bu şekilde elini kolunu sallayarak cinayet olursa, kan donduracak bir şey dedi.